Merhaba arkadaşlar, ben Türkçe Öğretmenliği ikinci sınıf öğrencisi Şeyma Fırat. Bugün sizlerle Powtoon uygulamasından animasyon oluşturacağız. Başlayalım. Ben Google'dan zaten Powtoon yazdığınızda direkt çıkıyor. İstediğiniz herhangi bir şablonu seçebilirsiniz. Ben bunu seçiyorum. Daha sonra buraya gelince şuradan hemen şunları tanıtmak istiyorum. Şurada sahneler var. İstediğiniz herhangi bir sahneyi seçebilirsiniz. Animasyonu. Burada arka planlar var. Yine buradan istediğinizi seçebilirsiniz. Burada İstediğiniz herhangi bir metin ekleyebilirsiniz animasyonlara. Burada karakterleri seçebilirsiniz. Buradan bir avatar ekleyebilirsiniz animasyonlara. Daha sonra şuradan emoji veya herhangi bir e, ifade ekleyebilirsiniz. Buradan bir geometrik şekil ekleyebilirsiniz. İstediğiniz bir geometrik şekli. Buradan resim ekleyebilirsiniz. İsterseniz galerinizden, isterseniz e, burada hazır olan resimler. Buradan bir video ekleyebilirsiniz veya telefonunuzdaki bir videoyu ekleyebilirsiniz. Şuradan ses veya müzik ekleyebilirsiniz. Şimdi şu slaytları ayarlayalım. Burada Jane ile tanış diyor. Biz şu Jane değil, istediğiniz herhangi bir şey. Ben Sudem yapayım. Şunu da siliyorum. Buraya Sudem'in mesleğini yazacağım. Gazeteci. Daha sonra şuraya e, Sudem'in rahatsız olduğu şeyi yazmış. Ben de onu yazacağım. Buraya problemi yazacağız. Sudem'in problemi haksızlık. Daha sonra buraya Jane'in neyle şey Sudem'in neyle mücadele ettiği. Bu durum onu hayal kırıklığına uğratıyor. Çünkü haksızlıklar, haksızlığa tahammül edemiyor. Yazıların boyutunu seçerek yazının tamamını istediğiniz boyuta getirebilirsiniz. Ben böyle yapacağım. Ve hepsini seçerek bakın şuradan küçük veya büyütebilirsiniz. Şuradan animasyon, bu arada e, karakterleri değişebiliriz. Karaktere gelip karakteri ekleyelim. Mesela şunu seçelim. Geliyor. Onun yerine koyabilirsiniz. Veya bunu seçip e, takas edebilirsiniz. İstediğiniz. Ama bu benim işime yaramayacak. O yüzden ben bunu siliyorum. Daha sonra buradan bunu çevirebilirsiniz. Yansımasını alabilirsiniz. Pozlarını değiştirebilirsiniz. Şu an burada e, mutlu yüzler veya sinirli yüzler ekleyebilirsiniz.
Şuradan hemen sesi yükseltip yere diyelim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Anlatacaklarım bu kadar.